Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Craftrise'da Skywars oyunu üzerine arkadaşlar. Bugün konum başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, nasıl bedava bir şekilde pelerin alınır yani. Hemen şunları bir alayım, bir de şu kozmetiklerden şapkamı değiştirmek istiyorum, azıcık görünsün. Ne yapabilirim mesela? Evet, melek yousteel arkadaşlar. Şuradan şöyle bir atlamak istiyorum. Melek olduk. Aman Allah'ım. Oltam yok bu arada. <laughs> Herhangi bir kişiye kafa tutmam imkansız. Mesela bunun da oltası yokmuş. O yüzden ben buna kafa tutabilirim mesela. Örnek veriyorum. Sen bir zombi çık bakayım şuraya. Evet, mesela bunlar da düşüyor kendi aralarında. Cici. Cici. Gel bakayım buraya, gel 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 gel. Ne yapıyorum abi ben ya? Ya ciddiyim, ne yapıyorum ben? Merhabalar. Kanki üstünü değiştirdim de çok kötü oldu be kanki ya. Cidden çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, hemen konumdan bahsedeyim sizlere. Ee, lonca açtık bildiğiniz üzere, şöyle bir L S Army yazıyor şöyle bir <laughs> yani. Evet. Hemen şuradan bir bedava pelerin yani bu şekilde alabilirsiniz yani açıklama kısmında da lonca linki var yani, sınırsız bir şekilde diyebilirim ben size. Yani tabi sizin kararınız. Yani herhangi bir şey diyemem yani, başkasının loncasına katılırsınız, yok bilmem. Şunun katılırsınız, bunun katılırsınız yani on, ona ben karar veremem yani, sizin kararınız çünkü. Ama buraya gelerek de yani şöyle diyeyim. Hop. Bir saniye, şunu da almak istiyorum. Öldü. Evet. Buraya gelerek de arkadaşlar yani bana destek verip yani destek vermiş olursunuz daha doğrusu dediğim. Bu arada bize hiç mi set çıkmamış ya? Oltamız dahi yok ya. Evet, destek çıkmış olursunuz. Zaten arkadaşlar loncaya katılanlara özel yani nasıl diyeyim size çekilişler de olacak, haberiniz olsun yani. Discord'a gelerek de bunlardan haberdar olabilirsiniz. Hop. Şu an bir kişi kalmış. O bir kişiyi aramak için canımı şeyime takacağım yani, yapacak bir şey yok. Evet, buradaymış. Evet, mesela bu adam. Lan vur lan hadi bana. Hadi vur hadi hadi. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bir diğer partımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz yani. Hemen şunları da alalım. Ya bu da son part olacağını düşünüyorum yani, o kadar uzun tutmak istemiyorum videoyu. Bildiğiniz üzere artık iki üç dakikalık videolar yapmıyorum yani bu. <laughs> Evet, eskiden öyle bir şeylik yapıyordum yani. Şu anda bildiğiniz üzere YouTube'a en bildiğiniz adım attım yani tekrardan. Sen bir düş bakayım, sen kimi kanser etmeye çalışıyorsun?
Tamamdır, düştü. Evet. Şuradan dediğim gibi açıklama kısmında bu arada lonca linki de var. Gelmeyi unutmayın. Discord adresimiz de var zaten. Discord'a gelenlere zaten ayrı bir rol veriliyor yani. Of. Selamünaleyküm. Ben birazcık noobça oynadım galiba arkadaşlar. Çünkü şu anda adam bildiğin elime kılıç kılıç. Heh. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. Evet. Yani pek fazla jitter da yapmıyorum çünkü elim buz gibi şu anda. Herhangi bir şey yapamıyorum. Gel bakalım sen buraya. Dediğim gibi Discord'a da gelirsiniz. Ee, Lonca'ya katıldıktan sonra belirtirsiniz yani, yok ben ben Lonca'ya katıldım. S S'ini de atarsınız. Ardından biz size L C Army diye bir rol verebiliriz yani. Zaten <laughs> Ananız! <laughs> Güzeldi bu, güzeldi. Neyse, dediğim gibi belirtebilirsiniz yani. Ee, yani bu arada yani L C Army yani bizim loncamıza katıldıktan sonra yani benimle de oyun oynama şansınız var yani. Neyse, görüşmek üzere. Dediğim gibi bedava keyif bu şekilde alabilirsiniz yani, sınırsız bir şekilde hem de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Açıklama kısmında da lonca var, unutmayın. Bu ye.